Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bim marketlere sekiz Aralık Salı günü hangi aktüel ürünler gelebilir? Tahmini olarak sizlere hazırlamaya çalıştım. Sizin de gelmesini istediğiniz ürünler varsa yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. İlk olarak Kumtel'den beyaz cam set üstü ocak bekliyoruz. Fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira. Ücretsiz ürün kurulumu var arkadaşlar. Dört gözü de gazlı. Fakir'den iki bin altı yüz watt gücünde buharlı ütü bekliyoruz arkadaşlar. Ütüde kendi kendini temizleme özelliği var. Seramik taban ve su damlatmama özelliği de bulunuyor arkadaşlar. iki yıl garantisi var. Fiyatı yüz elli dokuz lira. Lava markasından yirmi altı santimlik kare formda döküm tava bekliyoruz. Fiyatı elli dokuz lira doksan kuruş. Instagram'da Nilya Butik sayfamız var arkadaşlar. Sayfadaki ürünleri görmek isterseniz açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Lava markasından döküm yayvan karnıyarık tenceresi bekliyoruz. yirmi sekiz santim çapında yüz altmış dokuz lira fiyatı. Birinci sınıf Suntalem'den üretilmiş gaming çalışma masası da gelebilir. Çok sorulan ürünlerden bir tanesi. Ben de bu katalogda almak istedim. Fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Ayrıca arkadaşlar yirmi yedi Kasım Cuma günü Bim marketlere teknoloji anlamında birçok ürün geliyor. İzlemediyseniz hemen yukarıdan çıkan karttan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tıklayarak izleyebilirsiniz. sekiz Aralık Salı günü sallanan sandalye bekliyoruz arkadaşlar. yüz doksan dokuz lira fiyatı var. Valiz çeşitleri gelebilir. A B S markasından büyük boy olanı yüz on beş lira, orta boy olanı doksan dokuz lira doksan kuruş ve küçük boy kabin boy diye de geçiyor. seksen dokuz lira doksan kuruş fiyatı. Çok amaçlı dolap bekliyoruz arkadaşlar. yüz yetmiş beş santim yüksekliği, altmış santim genişliği var. İki uzun kapak, iki adet de çekmecede bulunuyor üzerinde. iki yüz yirmi dokuz lira fiyatı. Arden ürünlerini bekliyoruz arkadaşlar. Çok şık on sekiz parça seramik yemek takımı yüz doksan dokuz lira. İkili dikdörtgen kaseler gelebilir. Set şeklinde yirmi yedi lira doksan kuruş. Kenarları altın yaldızlı arkadaşlar. Altılı pasta tabağı bekliyoruz. altı adet set fiyatı altmış dokuz lira doksan kuruş. Yine altın yaldızlı kaseler gelebilir. Tanesi on dokuz lira doksan kuruş. Kayık tabakta bekliyoruz. Fiyatı on dört lira doksan kuruş arkadaşlar. Hepsini birlikte set olarak yapmak için salata kasesi de var. yirmi dört doksan fiyatı. Gondol şeklinde çerezlik, kurabiyelik nasıl kullanmak isterseniz yirmi iki lira doksan kuruş. Setin en önemli parçalarından bir tanesi olmazsa olmaz altın yaldızlı katlı kurabiyelik otuz yedi buçuk liraya alabilirsiniz arkadaşlar. Bu katalogdaki ürünler tahmini olarak beklediğimiz ürünler. Çocuk yağmurluklarını bekliyoruz. Kız erkek farklı renklerde otuz dokuz doksan fiyatı. Işıklı çizme çocuklar için yirmi beş lira tanesi. Kapşonlu kadife spor takım iki farklı renkte gelebilir. elli dokuz lira doksan kuruş fiyatı.
Leton markasından tam fermuarlı sivit bekliyoruz. otuz dokuz lira doksan kuruş. Eşofman takımları da gelebilir. Yine erkek ve kadınlar için ayrı ayrı. otuz dokuz doksan fiyatı. Erkekler için trekking bot bekliyoruz. kırk dokuz lira doksan kuruş. Paşabahçe ürünleri gelebilir arkadaşlar. sekiz Aralık Salı günü. Viva cam kapaklı büyük kavanoz on yedi lira doksan kuruş. Orta boy kavanoz var yine cam kapaklı on beş lira doksan kuruş. Dörtlü ayaklı şerbet bardağı gelebilir. Bu ürünler gerçekten çok şık. Daha önce alıp kullanıp deneyen varsa kalitesiyle ilgili bizle paylaşırsa çok seviniriz arkadaşlar. on yedi doksan bu setin fiyatı. Cam kapaklı küçük boy kavanoz on üç lira doksan kuruş. Yuvarlak borcam tepsi bekliyoruz. yirmi beş lira fiyatı. Naturalov ürünleri melamin büyük sunum tabağı tanesi on lira doksan beş kuruş. Farklı farklı mermer desenli diyebilirim. Güzel renkleri var. Küçük boy sunum tabağı da gelebilir. yedi doksan beş fiyatı. Dekoratif saat bekliyoruz arkadaşlar. otuz dokuz lira doksan kuruş. sekiz bölmeli modern ayakkabılık gelebilir. yüz seksen dokuz liraya alabilirsiniz. sekiz Aralık Salı gününden itibaren Casilda Home'dan ütü masası bekliyoruz. yetmiş dokuz lira. Çocuk yağmurlukları kapşonlu unisex kullanım on dört lira doksan kuruş fiyatı. Videonun sonunda sosyal medya hesaplarımızı takip ederseniz, incelerseniz sevinirim. Kanalımıza abone olmayı, beğendiyseniz de bir like atmayı unutmayın arkadaşlar.